Ben Ümit Koçak. Ee, aslen Sivas Kangallıyım. Ee, çocukluğumdan bu yana trenlere ve vagonlara bir hevesim, bir sevdam var. Onu da her sene bir atık malzeme ve e, geri dönüşümdeki elime geçen malzemelerle tren ve lokomotif yaptım. Bu üçüncü vagon oldu. E, bunu da Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümüne ve sevgili atamızın anısına e, tasarladığım bir vagon. İnşallah hoşunuza gider. Bunların devamını da tekrarlayacağım inşallah. Zamanı fırsatım olduğu sürece.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz.
Geri dönüşüm ve atık malzemeden yaptığım vagon. Bunlar atık tellerden yapılmış. Bunlar atık zımpara kağıtlarından. Atık lavabo gideri. İçindeki masa sandalye çay tahta çay kaşığından tek tek yapılmıştır. Atık tahtalardan yapıldı. Musluk gideri ağzı, bu da atık malzemelerden çıkarıldı. Su hortumu körüklü yapıldı su hortumundan. Yani her şey geri dönüşüm atık malzemeden yapılmıştır.